Hey güzelim, eksik olan ne? Partiye mi gidiyoruz? Evet. Loli çok sıkıldı. Bunu değiştirelim. Hmm, bir kıyafete ihtiyacımız var en kısa sürede. Bir fikri var. Pekala. Popit. Eski bir kolye mi? İlginç bir stratejin var. Sadece bekleyin ve görün. Bazen ihtiyacın olan tek şey bir sıcak tutkal tabancası. Devam et Loli. Ya da tonlarca para. Şuna bakın. Evet. Bunlar para çorabı. Şimdi görünümü tamamlamak için başka bir şeye ihtiyacımız olacak. Çorap. Çok parlak ve neon. Harika. Biz hazırız. Çorapları yere sermek için. Bir şey daha. Hadi süsleyelim. Dolar dolar işareti. Bence, bence bu çok iyi olacak. Hazırsın. Ve popit mi? İşte bu. Bu kolye gerçekten harika yapılmış gibi görünüyor ama sadece yapıştırıcıdan. Hadi çıkalım. Hey! Aa, bak! Gerçek zengin kız burada. Üzgünüm Loli. Görünüşe göre herkes senin hareketini görebiliyor. Loli içeceği o kadar çok istiyor ki. Üzgünüm, sadece zengin kızlar. Yani Amina. Pekala. Garsonu kandırabileceğini mi sanıyorsun Loli? Evet, o çorabın kokusuyla. <laughs> İyi iş mi? Bence öyle. Harika! Selam Loli. Neden yüzün asık? İşte yaptın. Şimdi telefona takıp şarkıları dinleyelim. Muhteşem. Ne oldu kızım? Bu sinir bozucu teller çok fena olabilir. Bekle. Bence doğru pozisyondayız. Bu kız yıllardır bu ucuz şeylere sahipmiş gibi görünüyor. Mina! Kesinlikle anlayamaz. Bu zengin kız akla gelebilecek en son teknolojiye sahip. Sadece kendi araçlarımızı yapmak zorunda kalacağız. Ah, bu nasıl bir şey böyle? Pek sanmıyorum. Aman Tanrım, Loli! Okul gününe dünya çapında bir elektrik kesintisine neden olarak mı başlıyorsunuz? Loli! Sahilde. Vay! Loli de mi burada? Hayır, hayır değil. Ha! Arkadaki televizyon harikalar yaratıyor ha? Baba! Burada bir TikTok çekmeye çalışıyorum. Bekle. Bir fikrin mi var? Pekala, selam. Baba, sanırım oyunu değiştirdin. Kısa sürede bir milyona ulaşacağız. Ha? Sam, doğum günün kutlu olsun. Misafirler ne zaman geliyor? Her an gelebilirler. Loli, hoş geldin. Karton bir iPhone mu o? Ne güzel bir hediye. Kerry diyor ki henüz hiçbir şey görmediniz. Aman tanrım, Loli hiç şansın yok. O kız tam anlamıyla Sam'i etkilemek için her şeye sahip. Ah ne şanslı bir çocuk. Kalp mi yapıyorlar? Loli'nin kalbinin kırıldığını hissedebiliyorum. Bu kadar yeter. Pastayı parçalama vakti geldi. Bu onlara güzel bir ders olacak. Ha? O benim. Sam! Ah hayır. Onu geri koy. Ah, ops. Gitme zamanı. Meydan okuma başlasın. Uyanın uyanın. Yepyeni bir güne başlama zamanı. Hayır, stile ihtiyacım var. Makyaj yapmalıyım en kısa sürede. Seni güzelleştireceğiz. Yeter ki o cömert maaşları ödemeye devam et. Hey, Amina hakkında yeni bir video. Nasıl mükemmel uyanıyor. Herkesi kıskandırıyor. Ama Tanrı bilir. Hepsi sahte. Zavallı Loli. Amina'nın ipuçlarını ve püf noktalarını takip ederse aynı şansa sahip olacağını düşünüyor. Hayır canım, bu sadece milyonersen olur. Hayley'nin ayakkabısı. Hadi ama yapamazsın. Kötü bir örnek. Hay aksi. Herkes onu izlesin. Vay! Ders vermenin ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Ta ki şimdiye kadar öğle yemeği. Siz bittiniz. Hayır hanımefendi, sanırım siz. Ha, hay aksi. Çok komik. Loli, bence hayatının geri kalanını hapiste geçirmek üzeresin.
Hey, bu bizim güzel stilistimiz ve işte ilk müşterisi geldi. Hey Kerry, bakım yapmaya başlayalım. Bakım yapılmasını beklerken patlatabilirsin. Vakit geçirmek için çok güzel bir yol. Ah hayır, kendine bak. Gökkuşağı rengindeki bir deniz kızı gibisin. Kuaförüne bahşiş versen iyi olur. İnanılmaz işti bayan. Kate merhaba. O bu kuaför için çok sıradan. Kate için mi? Aa, ilginç bir tarz seçimi. Tamam, bir tarz sahibi olmaya hazır olun. Çok rahatlatıcı ve lezzetli. Şu çikolatalı yumurtalardan bir ısırık al. Mm, mm, mm. Çok lezzetli ve gevrek. Artık çikolatalı yumurtalar bittiğine göre bu şeyi bir popit makinesine dönüştürmenin zamanı geldi. Pekala. Ama eğer Kerry'nin saçları kartonun rengini yansıtıyorsa bu mor karton ne işe yarayacak? Sadece bekle ve gör. Ah tatlım, mor kıvırcık mı? Ah evet. Parti! Eğlenceli görünüyor. Tüm popüler kızlar burada. Ve bir patlama yaşıyorlar. Her yerde bolca gazoz var. Portakallı benim en sevdiğim. Düğme mi? Ne işe yarıyor acaba? Parti modu baby! Hadi eğlenelim. Betty, ekibimizle takılacak kadar popüler değilsin. Pekala. Mom! Seni gidi uğursuz kız. Pasta tamamen mahvoldu. İnanamıyorum. Belki de bir şekilde bu partiyi kurtarabilirsin biraz sonra. Bu kutunun tek ihtiyacı biraz flaş ışığı. Vay! Bu disko topundan bile daha iyi. Teşekkürler Betty. Bundan sonra bizimle istediğin zaman takılabilirsin. Vay! Şu kız ünlü güzel TikToker Kerry mi? Evet ve Loli kıskançlıktan çatlamak üzere. Bizim de ün kazanmamızın bir yolu olmalı. Ha? İşte başlıyoruz. İşte Insta gökyüzü kulaklıkları. Çalıştıklarından falan değil, sırf görüntü işte. Ee, vlogger kurulumuna ihtiyacımız olacak. Loli ne yapabilir? Pekala. Bu ne? Telefonu plastik bir torbaya mı koyuyor? Aa, o bir dahi. Şimdiye kadarki en kolay ve en ucuz telefon standı. Takipçileri farkı asla bilmeyecek. Kerry, ha? Şuna bak. Kerry Loli'nin düzeneğiyle hiçbir şey yapmak istemiyor. Yuvarlak ışık. Loli asla böyle bir şeyi satın alamaz. Aa!
Hayır, telefon. Ah zavallı Loli. Kesinlikle en güzel günlerinden biri değil, değil mi? Hayır, kesinlikle değil. Ah. Üzgünüm. Sınıftayız. Çok sıkıcı. Bakın. Kate'in gökkuşağı patlağı çantası var. Telefonunuzu havalı göstermenin bir yolu. Ah evet. Herkes daha yakından bakmak için Kate'in yanına gidiyor. Herkes dikkatlice Carrie'yi izliyor. Hiçbir şey dostlarımızı bu olaydan uzaklaştıramaz. Ah evet. İşte bu. Şırınga ve naylon balon. Hadi bir şeyler yapalım. Carrie'nin boyaları var. Renkleri çıkarmak için şırıngayı kullanıyor. Hadi kaptın bu işi. Balonun içine koy. Aha, bunu yapabilirsin. Neredeyse bitti mi? Wow, kendi tasarımını yarattı. Bu çok havalı. Çocuklar şuraya bakın. Şimdi orijinal oldu. Kate, balonlar patladı. Wow! Evet, Carrie'nin tasarımında bir kusur var. Patladığında ortalık karışacak. Bunu sen kazandın Kate. Lanet olsun. Üzgünüm Carrie, üzgünüm arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Bu tiyatroya sadece süper zenginler girebilir. Loli, senin o kategoriye girdiğini sanmıyorum küçük hanım. Bingo! Olta kamışı mı? Donut? Oo, hangi güvenlik bir donuta karşı koyabilir ki? Süper! Vay, güzel dönüşüm. Senden güzel güvenlik olurmuş. Sadece süper zenginler girebilir. Giriş ücreti. Ha? Bir bavul dolusu nakit para mı? Rüya görüyor olmalıyım. Ah, bu harika. Sanırım Loli artık zengin bir kız. Pekala. Ama biz giriş ücreti zaten ödedik. Ne? Bu esnada Loli. Ooh la la, para sana çok yakışıyor. Şimdi kaçırmamamız gereken bir film olduğuna inanıyorum. Buraları terk et Kir. Artık bu kasabanın yeni zenginleri var. Ah vay canına, gün olur devran döner. <laughs> Hey, izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz.